Periyodik tablo için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci periyottaki bütün elementler yani hidrojen ve helyum. Hidrojen doğada H2 şeklinde gaz olarak bulunur. Helyum ise atomik olarak gaz şeklinde bulunur. Bu ifade doğrudur. Metallerde aynı grupta aşağıya doğru inildikçe çapı artar. Çap arttığında metalin erime noktası ve sertliği azalır. Yani yumuşaklığı artar. Bu ifade doğrudur. Bir bileşteki elementler arası elektronegatiflik farkı ne kadar fazla ise, yani metalin metalik özelliği, ametalin de ametalik özelliği ne kadar fazla ise bileşik o kadar polar olur. Bu ifade doğrudur. Soy gazlar doğada tek atomlu olarak bulunduğundan tek atomlu gazlar sadece öteleme hareketi yapar, titreşim ve dönme hareketi yapamaz. Bu ifade yanlıştır. Metalik aktiflik aynı periyotta sola doğru, yani bu yönde artar. Çünkü bu yönde çap artıyor. Çap arttığında metaller daha kolay bir şekilde elektron vermiş oluyor. Bu ifade doğru olur. Doğru cevap D seçeneğidir.